Kaydırma dediğimiz işlemi şöyle tabanımızın boyutu. Şurada belirli aralıklarla hazırlanmış deliklerimiz var. Bunlar bize e, hem eşit şekilde dağılıyor, e, örmemizi sağlıyor. Hem de istediğimiz ölçüleri veriyor. Şuradan bir ince in tığ alayım size. Ben kaydırmayı bu şekilde çalışıyorum. Tabanın yan ortasından başlayıp önce ipimi e, üst tarafa alıyorum. Ay, alamadım bir türlü, iki kat ip olunca. Neyse şöyle tek katını alalım. Kaydırma dediğimiz örgülerde de çokça kullandığımız işlem aslında. İpimiz üst altta, üstten şu şekilde tabanımızın yürütüyoruz. Kaydırmamızı yaptıktan sonra sıra sıra hepsini anlatalım. Şöyle göstererek yapayım. Her kaydırmaya ikişer tane sık iğne battım. Tabanın etrafını bu şekilde döndüm. İkişer sık iğne. Ondan sonra başak modeli dediğimiz e, şey e, sık iğneleri gittikten sonra şunu alayım tekrar geriye. Arkadaşlar şöyle biraz sizi bekleteceğim ama dersten yeni çıktığım için biraz size de söz verdiğimiz yayını gerçekleştirmek istedik.